James Webb Teleskobu projesinde çalışan bilim insanları nihayet Webb'in aynalarının mükemmel şekilde hizalandığını müjdeledi ve Webb'in tüm görüş alanını kapsayan sekanslı fotoğraflar yayınlayarak ilk görüntüleri bizlere göstermiş oldu. Bu ayar yapılırken Webb, büyük Magellanic buluta doğru çevrilmişti. Kızılötesi teleskobun üzerindeki enstrümanlar bu fotoğraflarda bize en sönükleri de dahil yüz binlerce yıldız gösterdi. Bu yıldızların çoğunu daha önce toz bulutu nedeniyle böyle net görmek mümkün değildi. Aynı bölgenin NASA'nın kızılötesi Spitzer teleskobu tarafından çekilmiş görüntüsüne bakacak olursak aradaki netlik farkını çok daha iyi anlayabilirsiniz. Artık teleskobun hazır hale gelmesinde son aşamaya geçildi. Bu da teleskop üzerindeki tüm enstrümanların testlerinin ve kalibrasyonlarının 1-2 ay içinde tamamlanmasıyla olacak. Evet, James Webb potansiyel ömür süresi olarak önümüzdeki 10 yıl boyunca insanoğlunun sahip olduğu en gelişmiş ve güçlü kızılötesi teleskop olacak ve aklımızı alacak görüntüler gönderecek. Peki ama ya sonra? Webb'in 5 yılla bile sınırlı olabilecek hayli kısa kullanım ömrü sona erdiğinde ne olacak? Artık müzelik hale gelen NASA'nın Spitzer ve ESA'nın Herschel kızılötesi teleskoplarını kullanmaya devam mı edeceğiz? Elbette hayır. Bu videoda uzayda kızılötesi görüş gücümüzün geleceğini temsil edecek olan yeni nesil bir başka teleskop projesini anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Webb ile benzer kuvvette ama çok daha uzun ömürlü bu yeni teleskopun adı Origins. Adından da anlaşılacağı gibi Origins, yani kökenler ya da başlangıçlar, kozmik tarihimizin izini sürmek için tasarlandı. Amaç ilk galaksilerin oluşumundan yaşanabilir dünyaların ortaya çıkışına kadar geçen süre içerisinde evrenin 3 boyutlu ve çok detaylı bir haritasını çıkarabilmek. Origins tıpkı James Webb gibi bir kızılötesi teleskop ve görevini yerine getirmek adına ilk tasarımında 5.9 metrelik tek parçadan oluşan bir ayna kullanılması düşünüldü. Çünkü tek bir yekpare ayna James Webb gibi altıgenlerden yapılmış daha büyük bir aynadan metrekare başına daha fazla ışık toplayabiliyor. Yani James Webb'ten bile güçlü olması hedeflendi. Ancak fırlatmanın yaratacağı sarsıntı ve strese dayanabilecek 5.9 metrelik tek bir ayna inşa etme fikri son derece riskli görüldüğü için tasarımda değişiklik yapıldı. Altıgenler yerine yine daha verimli olan daire formu korunarak ve bazıları bu altıgenlerden daha geniş olan dilimler kullanılarak 18 parçalı bir ayna modeli oluşturuldu. İşte bu dairesel form aynanın ışık toplama alanını en üst düzeye çıkarmasını sağlayacak. Bu şekilde çapı da genişletildi ve 6.3 metreye kadar çıkartıldı. Bu da 6.5 metre olan James Webb ile hemen hemen aynı büyüklükte olması demek. Yani James Webb'ten biraz daha ufak ama benzer güçte olacak. Yörüngedeyken her bir ayna parçasının arkasındaki 3 eksenli mekanizma ışığın odaklanması için ince ayar yapacak. Bu dizayn ve büyüklük Origins'i Spitzer ve Herschel kızılötesi uzay teleskoplarından yaklaşık 1000 kat daha hassas yapacak. Üstelik James Webb gibi katlanmak zorunda olmadığı için de inşa edilmesi ve görev noktasına yerleştirilmesi çok daha kolay. Tüm bunlar proje bütçesinin de fazla aşılmayacağı veya çok sayıda gecikme yaşanmayacağı anlamına da geliyor.
Origins, evrenin 3 boyutlu bir haritasını derin spektroskopik araştırmalarla oluşturacak. Bu harita, galaksilerin ve onların süper kütleli kara deliklerinin kozmik zaman içinde nasıl evrimleştiğini ve büyüdüğünü adım adım izlememizi sağlayacak. Daha önce bahsettiğim Lynx teleskobu bu evrimi yüksek enerji seviyesinde X ışınları üzerinden gözlemlerken onun göremediklerini de bize Origins gösterecek. Örneğin şu an ekranda gördüğünüz çarpışan iki galaksinin görüntüsü optik ışıkla çalışan Hubble Uzay Teleskobu'nun elde ettiği fotoğraf. Çarpışma hala tozlu kozalarında bulunan birkaç yıldız oluşumunu gösteriyor. Bu kozalar galaksilerin birleşen çekirdeklerinin arasında bir yerde yer alıyor. Bu optik görüntü büyüleyici elbette ama fazla bir veri elde etmek mümkün değil. Orta kızılötesi dalga boylarında Spitzer teleskobu tozdan gelen emisyonu tespit edebiliyor. Ancak o da sınırlı kapasitesi nedeniyle yerini tam olarak haritalayamıyor. Spitzer'dan yüzlerce kez hassas ve 10 kat çözünürlüğe sahip olacak olan Origins, toz bulutlarının yerini tek bir saniyelik pozlamayla bile detaylı ve net olarak haritalayabilecek. Yani daha uzun pozlama süreleriyle inanılmaz detaylar ortaya çıkacak. Bu, Origins'in yıldızların etrafındaki gezegen sistemlerinin nasıl ve ne zaman oluştuğunu içeren sorulara yanıt vermesini de sağlayacak. Su, yaşanabilir gezegenlerin oluşumunda nasıl bir rol oynuyor? Su ve yaşam bileşenleri gezegenlere nasıl ulaşıyor? Kırmızı cüce yıldızların etrafındaki gezegenlerde de hayat var olabilir mi? Tüm bu sorulara verilebilecek yanıtlar kendi dünyamızın ve buradaki hayatın nasıl başladığını da anlamamızı sağlayabilir. James Webb'in tasarımından da artık bildiğiniz gibi kızılötesi teleskoplar evrenden gelen zayıf ısı işaretlerini tespit etmek için aşırı derecede soğuk tutulmak durumunda. Bu güneşlikler ve kriyo soğutucuların bir kombinasyonu ile yapılabiliyor. Ancak bu ekipmanlar uzay aracını daha hacimli ve ağır hale getiriyor. James Webb Ariane 5 aracı tarafından fırlatılması gerektiği için ona göre tasarlanmıştı. Yani katlanabilir bir origami ayna. Çünkü ilk tasarımlar yapılırken mevcut olan en büyük roket oydu. Ancak şimdi SpaceX Starship, SLS roketleri ve Blue Origins New Glenn gibi yeni roketler geliştirildi ve geliştirilmeye de devam ediliyor. Bu roketler Origins teleskopunu katlanmaya gerek bırakmadan uzaya kolaylıkla gönderebilir. Kısaca Origins, Spitzer teleskobunun Webb'den daha kolay inşa edilen ama çok daha büyük olan bir versiyonu. Webb pasif bir şekilde soğutulmak için 5 katmanlı bir güneşlik kullanırken Origins 2 katmanlı bir güneşlik artı bir kriyo soğutucu kullanacak. Yani hem pasif hem aktif soğutma. Spitzer gibi Origins'in de bir tarafında güneşe karşı koruyucu kalkanı bulunurken derin uzaya bakan diğer yanında koyu siyah özel bir boya ile kaplı bir silindir ile çevrili olacak. Bu teleskop namlusunun alt yarısını bir soğutucuya dönüştürerek namlunun kendisini 35 Kelvin yani eksi 238 Celsius dereceye kadar soğutacak. Güneşlik de teleskop namlusunun diğer yarısının etrafını sardığı için bilim insanları Origins'in yönünü James Webb'e kıyasla uzayda çok daha geniş bir açıda çok daha fazla noktaya çevirebilecek. Yani Origins, Webb'in bakamamış olduğu yerlere de bakacak. Güneş kalkanının şekli sayesinde de teleskoba dünyadan veya aydan yansıyan ışığın girmesi de engellenmiş olacak. Origins'teki kriyo soğutma sistemi cihazın sıcaklığını 4,5 Kelvin'e yani eksi 269 Celsius dereceye kadar düşürebilecek. Spitzer 5 Kelvin'e kadar soğutabiliyordu. Yarım Kelvin fark çok fazla görünmeyebilir ancak hassasiyet noktasında çok büyük bir sıçramayı temsil ediyor. Unutmayın, teleskop ne kadar soğuksa evrendeki ısı kaynakları da o kadar duyarlı hale geliyor. Bu nedenle bir derecenin her kesri, her küsuratı önemli. De gelecek nesil teleskop serimiz sona erdi. Ancak James Webb'in sağlayacağı muhteşem görüntüler ve yeni veriler ışığında bu alanı takip etmeye devam edeceğiz. Bir dahaki uzay macerası için yine beklerim. Ciao.